Bağırsak sağlığımız kalp sağlığımızla yakından ilişkili, damar sağlığıyla yakından ilişkili. Bağırsaklarımızdaki bazı bakteriler, özellikle kırmızı et gibi et ürünlerini parçalayarak trimetilaminoksit dediğimiz bir maddeye dönüştürmekte. Bu madde damarların daha hızlı ve daha çabuk tıkanmasına neden olabilmekte. Bunun dışında bağırsak çeperindeki iltihaplanmalar, buralardan geçen mikrobik, antijenik yapılar damar çeperlerine yapışıp buralarda tıkanmalara, daralmalara, iltihaplanmalara neden olabilmekte. Ayrıca bağırsaktan geçen aşırı yağ, kolesterol ürünü gibi maddeler damarların daha hızlı tıkanmasına neden olabilmekte. Bunun dışında bağırsaklarımızda bir problem olduğunda, karın şişkinliği oluştuğunda, karınımız şiştiğinde diyaframa baskı yaparak diyaframın daha yukarı çıkmasına, akciğerin kapasitesinin azalmasına, bunu kompanse edebilmek için de kalbin daha hızlı, daha fazla çarpması ve daha hızlı ve daha fazla çarpması sonucu tansiyon yükseklikleri ortaya çıkmakta. Ayarlayamadığımız, bir türlü düşüremediğimiz tansiyon problemleri, olmayan tansiyon problemleri ortaya çıkabilmekte. Bunların altında bağırsak sağlığı ile ilgili problemlerin olabileceği, bir bağırsak iltihabının, bir bağırsak sorununun olabileceğini aklımıza getirmeli. Bunlar için de tedbir ve önlem almalıyız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.